Size sormak istediğimiz, bizi nasıl buldunuz? Makedonya'yı nasıl buldunuz? Ee, Türkiye'den görüldüğü kadar, sosyal medyadan görüldüğü kadar nasıldı? Ve öncelikle ailemiz Makedon. Yani e, Makedonya vatandaşları ama Türkiye'de yaşıyorlar. E, uzun süre önceleri göç ettiler tahminimce.
Doğrudur. altmış yedilerde.
altmış yedilerde göç ettiler. E, ama hala vatandaşları, kız evlatları var, buraya bu yıl kayıt yaptılar ve o da Makedon vatandaşı. Bu şekilde eğitim planladılar burada. Size göre nasıldı Makedonya? Bundan önceki tarihe göre gelişiniz ve genel olarak gözlemlediğiniz, beklediğinizin altında mı, üstünde mi çıktı?
Yani bizim eee, bu şehire gelişimiz Sena'nın sayesinde geldik. Yoksa bizim memleket, beyimin memleketi Gostivar.
Evet, Gostivarlıydınız.
Evet.
Doğru.
Gostivar'da. Eee, işte bir geldiğimizde eee, tabii herkes gibi bizim de kafamızda sorular vardı.
Evet.
Ama gelip şehri görünce eee, bir de yönlendirdiğiniz arkadaş ismini hiç unutmuyorum.
Evet, Hasan Bey. Evet.
Çok iyi karşıladı, çok eee, bilgilendirdi bizi. O yönden çok rahat ettik. Şehri de görünce tamamen karar verdik burada. Arkadaş Hasan Sena diye.
Diye düşündüm. Aslında yazın ilk geldiğiniz dönem biraz boştu şehir.
Aynen öyle.
Boştu.
Boştu ama
Çok
<laughs> Bir
yine bir
doğru.
korkuttu sizi şehir.
sevimliliği vardı.
Evet.
Eee, zaten hani böyle dereler falan akıyor. Vardar'dan zaten biz de biliyoruz şehrin güzelliği, böyle düşünebiliyorum. Kışın ah kar yağacak, Sena ne güzel burada okursa ben de geleceğim diye.
<laughs> Evet. <laughs> İnşallah.
Öyle oldu işte zaten. Geldik sonunda.
Ve hoşunuza gitti şehir olarak.
Çok gitti. Eee, ev de çok güzel. Semt çok güzel. Çarşı önemliydi bizim için.
Ev sahibinizden de memnunsunuz.
Çok iyi.
Memnunuz. Sağ
<laughs>
Adam da çok
olsun. Evet.
Evet.
iyi sağ olsun.
Sizi kırmamaya çalışıyoruz.
Eee, çok evet bir
Ev sahibimiz
Kesinlikle.
dediğimizi iki
Doğru.
olsun.
Doğru.
etmedi sağ olsun. Şehre yani çok alıştık biz.
Hoşunuza gitti. Alıştınız şimdi bir
Alıştık.
Alışmaya
on gün,
Makedon olarak
çalış.
on gün.
Makedonya'yı.
on günde yeter ve on gündür geziyoruz biz hiç evde. İşte bu akşam iyi buldunuz bizi.
Çok iyi. Gostivar'a gittiniz mi? Gidecektiniz.
Dün, şey bugün beyim gitti.
Nasıl? Bayağı değişiklik var mı yoksa sürekli gidip geliyor?
Yok, hep aynı. Hep aynı. Değişen bir şey yok.
Hmm.
İşte akrabalar orada normalinde.
Orada çok akrabamız var.
Bayağı akrabanız var değil mi?
Var, var.
Var, çok var.
Yani amca tarafından, hala tarafından.
Oo maşallah.
Yani kızları şimdi daha da arkadan torunları dahil geliyor normalinde.
Geliyorlar.
Var var.
<laughs> Onlar da Türkiye'ye gidiyor eğitime falan.
Geliyor. Türkiye.
<laughs> Var mı giden?
<laughs> Yani zaten baktığınız zaman normalinde altmış yedi gelme olmamıza rağmen torun tekrar bu tarafa geliyor. Çok
Evet, değil mi?
E dede,
değişik geliyor bize de.
Çok değişik.
dedemize çok tuhaf geldi.
Sizler zamanında Türkiye'ye, torunlar şimdi buraya.
Aynen öyle yani.
Aynen.
Alışmaya da çalışıyoruz.
Ama eğitim var.
Alışacağız tabii ki. En azından daha önceden bize Osmanlı kültürü olarak bize geliyor normalinde. Hep
Ama
Değil mi?
böyle
ben şu yani lafını kestim. Ee, Sena'yı hani size emanet ettim. İyi ki de etmişim. İyi ki de geldik. İyi ki sizi tanıdık.
İçiniz rahat olsun.
Gerçekten. Ee, beyimle her akşam konuşuyoruz.
Evet.
İyi ki böyle bir karar vermişiz.
İnşallah bizler de sizi utandırmayacağız.
Kızımızın arkasında durmuş, buraya gelmişiz.
İnşallah hayırlısıyla altı yıl sonra buradan diş hekimi olarak götürürüz kızımızı.
Se- Hayırlısıyla, hayırlısıyla.
İnşallah.
Burada aslında Sena Hanım'a söz düşüyor. Sena Hanım bugün burada <laughs> olamadı.
Olamadığı için.
Yoğundu bugün günü.
Evet.
Ee, İnşallah söz onda.
Evet.
Hayırlısıyla düzenli ders çalışırsa, derslerini aksatmazsa, kurallara uygun olursa, tabii her üniversitenin belirli kuralları var.
Evet. Evet. Olursa. Tabii.
Bizim üniversitemizin temel kurallarından biri dersten kaçmamak. <laughs> Dersten kaçarsa öğrenciler büyük bir problem.
Onu mutlaka.
Çünkü iki gün devamsızlık yapsa bir öğrenci e, o dersten sınıfta kalabiliyor. Ve üniversitenin en büyük özelliği bir dersten beş kere finale girme hakkı var bir öğrencinin. Bu buradaki üniversitenin en büyük artısı diğer üniversitelerden ayırdığı. Mesela dört kere aynı dersten sınıfta kalırsa bir öğrenci o ders üzerinde o yıl içinde ve o ders sınıf geçme notuysa beşinci sınav döneminde profesörü indeksinden siler üniversite, yerine heyet kurulu atar. Bu durumda tam beş kişilik heyet kurulunun önünde beşinci hakkınızda artık yeni bir sınava tabi olursunuz. Bu durumda üniversitede takıntılı olma problemi tamamıyla ortadan kalkar.
Kızımıza güveniyoruz, böyle bir şey yapmayacağına da çok çok eminiz.
İnşallah.
Eminiz, evet.
Ben de artık Sena Hanım'ı tanıdıkça kendisine daha çok inanmaya başlayacağız.
Sena. Evet.
Dediğimiz gibi biz öğrenciler için vize işlemlerinden tutun, kayıt işlemlerinden tutun, gidiş gelişlerinde havalimanı transferlerinden tutun, A'dan Z'ye bütün her şeyle ilgileniyoruz. Onlara düşen tek şey eğitim almaları.
Ve buraya gelmek.
Eğitim, evet. Buraya gelmek.
Ve buraya gelmeleri, gezmeleri. Siz yazın buradaydınız, geldiniz bir gördünüz, bizleri tanıdınız, burayı tanıdınız ve öyle.
Aynen. İkinci, evet, bu yaz iki kere geldik.
İkinci, ikinci gelişiniz.
İki kere geldik.
Çok güzel, çok güzel.
Yani iyi ki de gelmişiz. İyi ki de dediğim gibi sizi tanımışız.
Çok teşekkürler.
Yani.
Buraya gelecek olan öğrencilere son bir sözünüz var mı yani?
Korkusuzca biz anne baba olarak ikimiz birden geldik.
Evet.
Hani kızın arkasından ama hani gelmeyebilirler de.
<laughs> Doğru.
Siz varsınız ve hiç korkulacak bir olay yok.
Evet.
Gönderebilirler çocuklarını rahatlıkla. İlgi süper.
Çok teşekkürler.
Zaten onu söylemeye gerek yok.
<laughs>
Eve yerleştiriyorsunuz. Her şeyi eksiğine kadar gösteriyorsunuz.
Allah razı olsun.
Marketinden şeyine kadar. Bunlar çok güzel şeyler. Yani bir anne babanın aklı tabii ki evladında kalmaması yani önemli.
Kesinlikle ya, kesinlikle.
Çok doğru.
Ve bunu üstünüze aldığınız için sorumluluk size geçiyor.
Eğitim hayatı boyunca evet koçluk hizmeti veriyoruz öğrencilerimize.
Aynen öyle.
Yeter ki eğitim alsınlar. Tek isteğimiz o.
Evet, yani süper bir şeyiniz var gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Hizmet kaliteniz artık diyelim.
Gotovo.
Süper.